66'da çıktı da mini etekli mini. 66'da çıktı da mini etekli mini. Çekemezsin ah yavrum kaynana sitemini. Al eline feneri de geçir beni dereden. Orta boylu Eminem de bakıyor pencereden oy Eminem oy, oy, oy. Orta boylu Eminem de bakıyor pencereden oy Eminem oy. Sistanın başları da kesme kesme taşları. Sistanın başları kız kesme kesme taşları. Alışveriş ediyor gözleriyle kaşları. Sistanın başından da kar olsam boran olsam, gelin olduğun gecede seni saran ben olsam oy Eminem oy, oy, oy. Gelin olduğun gecede seni saran ben olsam oy Eminem oy, oy, oy.
Asar dedikleri de bir yabanın belinde. Asar dedikleri kız bir yabanın belinde. Kız bizim fermanımız, anan baban elinde. Asmalı karaçlar, ener bellere saçlar. Kuruttun beni sevdam, nasıl gurur açlar. Kuruttun beni yavrum da nasıl gurur açlar. Oy Eminem oy. Kuruttun beni yavrum, nasıl gurur açlar. Kapının söbesine boya vururum boya. Everdi ana seni, ayırdı benden güya. Everdi ana seni de ayırdı benden güya. Oy Eminem oy, oy, oy. Everdi anan seni de ayırdı benden güya. Oy Eminem oy.